Merhaba arkadaşlar, Discord Yardımı'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yeni bir Discord sunucusu nasıl kurulur onun hakkında bilgi vereceğim. Aslında bu çok kısa bir video olacak çünkü basit bir şekilde Discord sunucusu nasıl kurulur hakkında bilgi vereceğim. Hani bir detaylı kurulum yapmayacağım. Sadece sunucu oluşturacağım. Birkaç kanal ekleyeceğim. Temel mantığını anlatacağım. E, eğer istiyorsanız sizin için detaylı bir seri de hazırlayabilirim. Profesyonel bir Discord sunucusu nasıl kurulur hakkında. Şimdi ilk olarak sunucu kurmak istiyorsanız e, benim şöyle bir sunucum vardı. Normal şartlar altında size şu şekil gözükür. Bu şekil gözüktükten sonra ilk olarak yeni bir sunucu kurmak istiyorsanız arkadaşlar şu sol tarafta gördüğünüz gibi şöyle bir artı işareti var. Ee, artı işaretine basıyorsunuz. Sunucu ekle diyor. Burada e, sunucuya katılabilirsiniz ama katılmak yerine bizim amacımız kurmaktı. Kendiniz oluşturabilirsiniz ve bir şablon olarak da oluşturabilirsiniz. Kendiniz oluşturursanız ikisini tek tek göstereyim. Kendim oluşturayım diyeyim. Kulüp veya topluluk için diyeyim. Yani bunlar çok fark etmiyor aslında. Ekstra olarak kanal göstereyim. Mesela bir kulüp ve topluluk için oluşturalım derseniz şöyle hemen sizin için şöyle çok basit bir sunucu oluşturuyor. Kanal şey basit. Ee, eğer kendim oluşturayım ben ve arkadaşlarım için derseniz tekrardan aynısını oluşturuyor. Çok da bir şey fark etmiyor. Yani sadece burada hani sormak için amacınızı soruyor. Ee, şablon kullanarak da başlayabilirsiniz. Mesela oyun için, oyun kulübü için, okul kulübü için, çalışma grubu için. Mesela oyun için kur diyelim. Ee, bir kulüp ve topluluk için diyelim. Mesela genel, klipler ve öne çıkanlar, lobi, oyun çok basit kuruyor. Okul kulübü için diyelim tekrardan. Duyurular, kaynaklar, genel, toplantı planları, konu dışı, salon, toplantı odası, toplantı odası, yani böyle amaçlara göre kuruyor. Topluluk için diyelim. Böyle de gördüğünüz gibi aynı şekilde basitini kuruyor. Şimdi e, tekrardan bir sunucu oluşturayım size. Kolay bir şekilde göstereyim. Bir sürü sunucu oluşturdum. Tek tek silmek zorunda kalacağım bunları. Şimdi bir sunucu oluşturduğunuz böyle e, bu sunucuya nasıl kanal veya metin kanalı, sesli kanal eklersiniz? Metin kanalı eklemek için şu artı işaretine giriyorsunuz. Kanal oluştur kısmındaki artı işaretine tıklıyorsunuz. E, bir kanal oluşturuyorsunuz. Mesela kanalın adı ne olsun? Ses olsun. Kanal oluşturuyorsunuz. Kanal oluşuyor. Eğer özel kanal deyip şöyle e, seçili üyeler içinde yapabilirsiniz. Fakat sizin rolünüz olmadığı için bunu yapamayacaksınız. Bunun için de rol oluşturmanız gerekecek. Ondan geç dedim. Sadece ben görüyorum. Çünkü hiçbir rol seçmedim. Bu bana özel kanal olmuş oluyor bir nevi. Bir ses, sesli kanal oluşturmak istiyorsanız şu alttaki voice'e tıklayıp herhangi bir isim yazın. Kanal oluştur deyip kanal oluşturabilirsiniz. Yani bu aslında çok basit bir şeydi. Ee, dediğim gibi isterseniz detaylı bir videosunu da çekebilirim. Ee, bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı, beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.